Videoyundan herkese tekrar merhaba. Hatırlarsanız BioShock'ta bir önceki bölümde bir yaşlı dedenin bildiğin makinelerini bulmaya çalışıyorduk. Elizabeth bize para atıp duruyordu. Canını sevdiğim yavru kuşum. Hani müthiş bir özellik bu ya. Öyle para atıyor ya her seferinde. Buradan yolumuz. Okey, o zaman buradan bir hemen search desk donunu alırım. Yemeğini yerim. Allah ne yemek yedik şaka maka ya. İyi doyduk ha. Fitzroy spotted. Fitzroy bulunmuş. Villa Vox Populi'nin kurucusu Fitzroy bulunmuş. Görüldü diyor da, pardon, görmüş diyor. Evet. Çok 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 güzel bir çizgi filmdi. Teşekkür ediyorum. Bir bok anlamadım. Bu ne? Repeater. Çok da güzele benziyorsun. Senin canını yerim sanki. Bu Vox Populi'nin kitabı değil miydi ki? Öyleymiş. Tamam. Vox'un kitabıymış. Okey. Bunu da şey yaptık. Allah, kapı açıldı. Ha, cover diyorsa okey. Ver sen cover'ı. Ver cover'ı. Repeater güzel, beğendim. I like it. Gelin o. Gelin 5 hop hop horse'u verdim elinize. Çık git. Shield is broken.
Not ready.
Lan oğlum ağzına burnunu vuracağım.
Mr. DeWitt, you're hurt.
Ver canım, ver ver, senin canını yerim ya. Mr. DeWitt diyen dillerini. Lan!
All I've got.
Ya sen verme ya, ben senin. O aa, ya Washington. Kesin bu arada bu herif Washington değil. Yanlış söylüyorum büyük ihtimalle. Washington'sın umurumda değil. Senden nefret ettim. 3 4 4 4. Shoot Patriot in the back. Abi back'ine geçsem de shootlasam inşallah. Ya aim for his gears da Allah. Gear'ları da arkadaymış ha, bak onu görmemiştim. Mermi bitti. Allah, mermi bitti. Harbiden mermi bitti. Oh. Donunu aldım. Achievement açtım, neymiş? Heavy hitter enemies'i öldür. Birçok kez. Okey. Nereden vuruyorsunuz?
Ben en iyisi machine gun alayım. Çünkü diğer silahın mermisini. Abi it's me de nereden? Hani nereden it's me? Beni nereden tanıyorsun? Ya al elektriği. Dur bir. Oh, canını yerim seni. Öldü. Ben horse'larımı alayım tekrar. Kişneye kişneye yardırırız. After me. Okay, medical box hop. Şuradan bir medical pack'lerini alayım. Al sana da bir horse. Şöyle ağzına burnuna. Ulan çık git. Yazık. Oğlum sen bildiğin atış tayinine kaçırdın galiba. Baya kötü atış yapıyorsun yani. Hani bir noktada sen sıçmışsın yani. Bayağı bildiğin orada durdum çünkü. Diğerleri öldürürdü beni. Maşallah chest güzelmiş. Dur bir dinleyelim.
There's the job and there's life. They pay me to hate the goddamn Vox, and I take their money, but what's the harm of having a drink with Fitzroy's people?
Bir iş var bir de hayat var dedi. Vox'tan nefret etmişim, para veriyorlar. Ama Fitzroy'un adamlarıyla bir şey içmek problem değil bence diyor.
Face to face at the graveyard shift, why, they're just folk. Well, I guess I fell into the goddamn bottle because I stumbled back without the evidence locker key.
Onlar da insan diyor.
<laughs> If Schmidt finds out, well, there'll be hell to pay.
Anahtarı orada unutmuş bu arada. Adam içerken anahtarı yanında götürmüş ve uf, carbine, yes. Anahtarı orada unutmuş. Anahtarı orada unutunca da tabi armor'ımı arttırayım. Anahtarı orada unutunca da işte
Just what the doctor ordered.
bunu biliyorum zaten. Shield breaking. Ha. Benim şapkam ne yapıyordu? Bir J'ye bakayım. Yakıyor. Ha, F'liyorum. Çünkü ben benim şapkamı daha çok seviyorum hala. Başka gitmediğim nereler var? Şu tarafa gidelim o zaman. Oo, cıplak cıplak erkekler. Ama adam yok. Ölüler var. O ölü de değilmiş. Kirli kıyafetmiş. Hepinizi açarım. Elime ne oluyor lan öyle? Elim bir kabardı, bir şey oldu bir ele. Okey, neyse. O oh dedi. Niye oh dedin? Bir rahatlama geldi kızı. Bir oh dedi yani. Şu chest'i açamıyorum. Neyse. Bir aşağı atlayayım ben.
Bana hangi yolu öneriyorsun? O yolu öneriyorsan fuck you deyip ben bu taraftan giderim. Ha ama yok, şu taraflara gitmemiştik. Hemen bir de buraya bakalım ki varsa. Bu ne? Maşallah. Oh, donunuzu alırım oğlum. Yani kasa açıksa donunuzu alırım. Acımam. Net diyorum yani. Peki geldim mi? Yok, gelmemiş. Evet, gelmemiş. Geride ben Silver Eagle bırakmam. Adam olun. Bu ne? Crank gun. Neyse tamam, gerek yok. Hadi gidelim. Crank Gun'ı daha önce göstereceydim bana. Aşağı. Hop. Buradan da yine donunuzu alalım. Chest'ler, bir şeyler içtim yine.
There they are, the tools.
Now we just have to get them back to the Vox, and then we get our airship.
Aa, makina. Okey. Elizabeth aç şimdi.
Can you open this?
Oh, this won't take long at all.
Çok fazla sürmez dedi. Canımsın ya. Bir tanemsin ya.
There.
Hiç savaşta korumana gerek yok.
Who are we really helping by getting guns for the Vox Populi?
It's gonna help us.
Daisy can make a change, can't she? Make things better for the people here.
Sure.
Aa, Vox Populi'ye silahları vererek kime yardım ediyoruz diyor. Kendimize yardım ediyoruz dedi bizimkisi. Cool olduğundan. Bu Elizabeth de yazık garibim, naif şey dedi. Daisy bir değişim yaratamaz mı bu insanlar için, daha iyi bir şey yaratamaz mı dedi. Tabi bildiğin kimi yiyorsun? Nereye yaratıyorsun? Al sen hani kapitalizmi. Ne yapıyorsun? Bulucular kanayacak, kanatılacak diyor. Yani şey, Washington Jartut falan nedense öyle atar yapmış geçmişteki heriflere. Burada pek bir şey yok. Burada da pek bir şey yok.
Well, we sure as hell aren't gonna be able to carry all this back to the shop.
Harbiden nasıl taşıyacağız?
Think this all the way through.
Bir delik açsana.
What is that?
It looks like a tear to another version of this room that doesn't have any tools in it.
Aa vallahi delik.
Well, if the tools aren't in there, then...
Then they must be back at the shop.
Back at the shop.
Booker, if we go into this tear, I don't think there's any turning back. Are you sure you want to go now?
Ha. Bir kere geçtik mi geri dönemeyeceğiz. Okey. Onun için dedi. Yok açma açma açma, Allah kahretsin açma ya. Yanlış tuşa bastım. Vallahi açtı delirdi. Allah. İyi yardın ha. Şaka maka bildiğin. İyi yardın.
That did something.
Come on, let's head back to the gunsmith and finish our deal. I aim to be on that airship and well shut of this place for long.
Ha, şimdi bu kadar sile...
Booker, if the Vox get their weapons, there's going to be a revolution just like Les Miserables. These people are gonna have better lives.
Les Miserables izlemedim tekrar ya. Kitabını okudum da. Allah.
Yeah.
Olay çıkmış oğlum zaten silahlardan dolayı. Neyse dur. Sallanıyor vallahi, yıkılacak. Başımıza yıkılacak. Aa, Vox saldırıyor dedi. Bu arada Founder atalar değilmiş. Bu askerler de Founder'mış. Onu öğrendim şu noktada. Hop, şu müziği alayım bir dinleyeyim. Daisy Fitzroy.
You ever see a forest at the beginning of a fire? Before the first flame, you see them possums and squirrels running through the trees. They know what's coming. But the fat bears with their bellies full of honey, well, you can't hardly wake them up from their comfortable hibernation. We're going to Emporium, and then we gonna see what it takes to rouse them from their slumber.
Aa, bu şeyi yöneten, bir saniye, Kolombiya'yı yöneten, eline geçiren büyük güçleri uyandırma. Yani bildiğin isyan peşinde bu Daisy Fitzroy, onu anlatıyordu az önce.
They argued something fierce at night, Lady Comstock and the Prophet.
Şimdi.
Could never make out what it was about from my bunk, though. After the worst, I seen she ain't left for morning prayer. So I crept upstairs to check in on her. And like a fool, I lingered. Scullery maid was what they called me when I walked into Comstock House. Murderer was what they shouted when I ran out.
Kaçırdığım birkaç detay var. Onu unuttum. Daisy Fitzroy bayağı önce de nasıl kaçırmışım bu detayı bilmiyorum ama şeylerin
Can you Daisy's moved these people.
evinde çalışıyordu.
Things can change, Booker, and we can be a part of it.
I don't want to be a part of it. Once we get our airship, we'll be well shut of this place.
Daisy Fitzroy bu şeyin Comstock'un evinde çalışıyordu. Hatırlarsanız oraları kaçırmışım. Daha sonra okudum, dinledim ama o bağlantıyı kurmayı unutmuşum. Ve işte karısını öldürdüğü söyleniyor ama bu kendi öldürmediğini söylüyor. Çok pis şeyler dönecek. Yani şu an tahminlerim var ama söylemek istemiyorum. Hani bakalım ileride neler olacak. Ama çok zevkli. Ama mindfuck'lar gelecek. Yani oyunun nasıl biteceği hakkında bir fikrim var şu noktada. Yani sıkmak istemiyorum. Ve yorumlarda asla bir şey görmek istemiyorum. Aman ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Oğlum ne oluyor lan? Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Lan bir çıktım geldim isyan başlatmışsınız. Sokacağım ama ha. Allah, her şeyi bensiz yapıyorsunuz ya. Ayıp oluyor ya. Vallahi ayıp, günah, yemin ediyorum. Ben gidiyorum hacı ya. Ağlayacağım ya. İsyan bensiz. Vay efendim Batu gelemez. Allah bok var, ben de isyan edeceğim. Sikerler. Gel ulan. Gel ulan. Elay'mış. Sikerim Elay'ını. Ne saldırıyor Allah. Tamam siz şuna siz bakın. Ölmüş lan zaten o. Bir şey olmaz ondan. Kim bana sıkıyor lan? Biri bana sıkıyor ama. Sen mi sıkıyorsun oğlum? Nereden bileyim? Verizay yani. Oy, Carbine çok seviyorum ya. Çık git. Carbine güzel güzel. Elizabeth neredesin lan? Yol nerede? Ha, ben de Elizabeth'in fotoğrafı sandım onu bir anda. Elizabeth neredesin? Ablam sen ne yapıyorsun ya? Neyse, korpsları bir arayalım. Düşman mısın? Düş.
You're Booker DeWitt, the hero of the Vox!
May.
What the hell are they talking about?
Look at that poster.
Lan fotoğrafım niye burada lan?
In this world, you're a hero.
I remember I led the Vox.
Ne oluyor lan?
Slate and I burned down the Hall of Heroes.
Booker. Your nose.
Ah siktir, öleceğim.
Hard to think. Just two memories in the same place.
Booker, come back to me. We're going to find Daisy Fitzroy.
And we're getting out of here on the First Lady. Let's go.
<laughs> Herkesin aklı karışmış olabilir. Şu ana kadar toplamak istiyorum birkaç noktayı. Bu arada yorumlarda asla hikayeyle ilgili yorum yapmayın. Ağzınızı burnunuzu kırarım. Ben zaten okumuyorum ama diğer o izleyenlere yazık olacak. O yüzden yorum, yani oyunun sonunu gördüyseniz bile yorum yapmayın. Şu ana kadar paralel evrenler arası geçip gidiyoruz. Paralel evrenlerdeki, yani kuantum fiziğine göre, çok Fringe izlemiş <laughs> adam olarak kuantum fiziğine göre paralel evrenlerde çok zaman geçirsen birkaç tane, yani kişisel olarak tek başına geçirirsen 2 veya 3 farklı benliğin oluşur ve bu benlikler bir noktadan sonra vücudun içinde çatışmaya başlar. Bu yüzden burnun kanar. Şu anda olan olay bu. Elizabeth şey olduğundan, standart nokta olduğundan, hani stabil nokta tek Elizabeth olduğundan, Elizabeth yarattığından Elizabeth'te bu problem olmuyor ama bizim hikayemiz, David'in hikayesi az önce, yani bir öncekinde itemları yani şeylere, silahları toplamak için gidiyordu. Şu anda Vox Populi'nin kahramanı olarak gözüküyor. O yüzden hani bu tür şeyler değiştiği için bir kendi David'in hikayesinde bu yüzden burnu kanıyor ve böyle olaylar oluyor. Dediğim gibi şu anda Vox Populi'nin hani Hall of Heroes'da az önce şey yapmıştık hatırlarsanız. Slate'i falan salmıştık. Yani o noktalar bizi hero yapmış. Farklı bir paralel evrende. Ben bugün için ölmüşüm.
Now is the time to stand true to his cause. Now is the time for fate to fall. To the factory! Let the mighty be laid low. For the people, for Booker DeWitt and the true voice. We're going to the factory, and we're not just gonna burn it down. Only way to be sure is to pull it up from the roots.
Aa, bizim adamıza savaşıyorlarmış bu herifler.
Found some money.
Allah canını yerim senin ya. Canım ya. Of, hala para buluyor ya. Bu ekonomide bile para buluyor yemin ediyorum.
Say cheese!
Fotoğraf mı çekiliyorsun lan? Cheese.
Cheese!
Çek lan.
Okay, for this one, give a thumbs up.
Al. Thumbs up.
Hilarious!
Çek.
Ah, that's a great shot.
Eyvallah. Bye bye. Cheese. Götü olana cheese cheese.
One more, one more. For this one, everybody really
Eğiliyorum. Eğildim. Eğildim.
Samuel, when the spells of anger
like you're having the worst old
Cheese. Neyse.
come, I want you.